Kazanım 48 birinci sorudayız. Evet, şimdi bakın artık bu kazanımda da merkezler arasındaki uzaklıkları bulacağız. Canlar bakın, O1 büyük çemberin merkezi, O2 küçük çemberin merkezi. Şimdi yarıçapları biliyoruz gördüğünüz üzere. Öncelikle şuradaki gördüğünüz üzere yarıçapımız O2'nin yarıçapı 4. O zaman şurası da 4 olur. Dikkat edin bakın, şuranın tamamı 9 olmalı değil mi? Buranın tamamı 9 olmalı. Çünkü O1'in merkezinden yarıçap 9 olduğunu biliyoruz. O zaman şuraya 1 kalacaktır canlar. 1, 4, 4, 9 yapsın diye. O zaman O1 ile O2 arasındaki mesafe ne kadar gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu. Evet, ikinci soru. O1, O2, O3 çemberlerin merkezleriymiş. Büyük çemberin yarıçapı 10 santimetre olduğuna göre O2 merkezi ile O3 merkezi arası soruluyor bize. Şimdi canlar şöyle yapalım mı? Bak ben şuraya x kadar desem, bunu da şöyle uzatsam bu da x kadar olur. O3'ün yarıçapına da y desem, bunu da şöyle uzatsam bu da y kadar olmuş olur. Şimdi dikkat edecek olursanız büyük çemberin yarıçapı verilmiş bize. X artı y de soruluyor. O zaman şunu diyebilir miyiz ya? Madem şöyle gösterdik ya da şunu da düşünebilirsiniz. Yani burada birkaç yöntem kullanabilirsiniz. Şimdi büyük çemberin yarıçapı hem burasıdır hem burasıdır. İki türlü de kullanabilirsiniz. Şimdi bize x artı y sorulmuş ya bakın. Aslında x artı y soruluyor değil mi? X arasındaki uzaklık. Şimdi yarıçapı 10 santimetre ise çapı 20 santimetre olmaz mı? Burası 10, burası da 10 olmaz mı? İsterseniz 2x eşittir 10 deyin, x'i bulun. 2y eşittir 10 deyin, y'yi bulun. Hani buradan direkt zaten x'in 5 geldiğini, y'nin de 5 geldiğini söylersiniz. Cevap da 10 gelmiş olur. Ya da başka bir şekilde şöyle de yapabilirsiniz. Hani hiç bunları karıştırmazsınız. Hocam dersiniz ki şimdi çapın 20 olduğunu gördük. Yani 2x artı 2y'nin 20 olduğunu gördük. Her tarafı da 2 ile sadeleştirseniz buradan da direkt 10 da diyebilirsiniz. Evet, yine iç içe geçmiş çemberler var. O1 ve O2 çemberlerin merkezleri verilmiş. X soruluyor bize, yani bakın şurası soruluyor. Şimdi buralarda merkezleri iyi görün. Yarıçapları iyi belirleyin. Şimdi öncelikle bakın şu tırtıkladığım yer tam olarak O2'nin yarıçapı değil midir? Evet, O2'nin yarıçapı. Şimdi O2'nin yarıçapının 13 olduğunu görüyorsan şuraya da kesinlikle 13 gelmiş olacaktır. Tamam mı? Bak şuraya da 13 gelmiş olacaktır.
Bu bir. İkincisi O1'den çembere kadar tarıyorum bak. O1'den çembere kadar tarıyorum. Aa hocam bu da O1'in yarıçapı oldu. O1'in yarıçapı da bakın 20 mi geldi? Evet. O zaman şuradan şuraya da 20 olacaktır. Sonuçta O1'den diğer tarafa çektiğimizde bakın O1'den burası da 20 olacaktır. 6'sı buradaysa 14'ü de buraya kalmış olacaktır.